Perma Slow Teemo videosuyla karşınızdayım. Artık Q'larımızda slow atıyor arkadaşlar ve biraz tanky olduk. Dive atarım ben bence. Atarsın diyenler şimdi videoyu beğensin. Araya da bir mantar. Evet kanka. <laughs> Evet kanka. <laughs> Varus'a bir Q attım, yavaşladı. Kaçamazsın kanka. Yavaşladı, iki yüze düştü. Bir daha yavaşladı. Öldün kanka. Sen bir yavaşla şöyle. Bir daha yavaşla. Şuraya mantar atıyorum. Oraya yürüsen yine yavaşla. Ben de yavaşlayayım kanka. Sen bir daha yavaşla. iki yüz yedi ile koşuyor bu. Geldim geldim, dayan. Yavaş olun. Biraz daha yavaş olun. Biraz daha ol. Sadece sana vurmuyorum kanka.
Oldu oldu.
Sen de muhatap değilim. Sen biraz daha yavaş ol.
yüz doksan.
iki yüz yedi, yüz doksan.
yüz yetmiş.
Daha fazlası için takip etmeyi unutma.